Kağıt oynamayı bana dayı öğretti. Ben onun öğrettikleriyle yaşıyorum.
Bazen kırmızı halılardan çıkarsın oyuna, bazen hamam böcekli merdivenlerden inersin. Bazen karşında bir beyefendi olur, bazen bitli bir serseri. Masaya ilk oturduğunda kağıtlardan önce adamlara bakacaksın. Gördüğün her şey sana konuşacak yeğen. Hiçbir şey kaçırmayacaksın. Kirli tırnaklar düzen bilmez. Kağıt saymaz. Dağınık kıyafetler sabırsızdır, blöf sever. Bakışını senden kaçıran adamlar blöfünü görmez. Kazandığının bir kısmını fakire vereceksin ki hem sevap olsun hem de kimse oyununu çözemeden masa senin olsun.
Beyler teşekkürler.
Sağ olun. Çağırdı amcayı.
Tamam mıdırlar yapıyor. Kaç para tırtıkladığımızı soruyor.
Aldı cevabı. Hmm, sevdi cevabı. O. Yolladı adamı.
Beyler, arka masada iki kişilik boş yerimiz var. Oynar mısınız?
Beyler, Halim abi arka masada. Gelsinler burada oynasınlar diyor.
Yer var mı ki orada? Müşteriler gelmemiş mi?
İşlere çıkmışlardı. İki tane boş yer var. Buyurun.
Her salonda bir tane masa vardır. Diğer masalar o masaya ulaşmak için vardır. O masada bir tane adam vardır. Diğer adamlar o adama ulaşmak için vardır. Birini yenmenin en kolay yolu o birini yenerken onu seyretmektir. Rakibinin nasıl kazandığını öğrendiğinde ona karşı nasıl kazanacağını öğrenirsin. Avcının işi avlanmak değil, avlandığını elinde tutmaktır. Kumarbazın işi iyi çıkış planı yapmaktır. Oynadığın yere göre yeğen, ağır ağır çıkacaksın salondan. Ama acele edeceksin.
Geliyorlar. Geliyor. Atla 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 atla. Atla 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 atla.
Gazla gazla gazla! Gazla!
Tamam abi, boş ver, değmez.
Katil edeceksin lan beni.
Boş ver abi, sağ ol. Vallahi.
Dur lan dur. İstiyor musun sen burayı, bu mudur? Dur, dur.
Ali abi. Boş ver abi, yetmiyorsa paramız yetmiyordur.
Ben dedim oğlum beni de yanında götür diye. Pazarlıktan anlarım ben, ince iş bilirim.
Ne dedin, ne dedin?
Çocuğa vermezsen bu ev yani dedim.
<laughs> İnce olmuş, sağ ol be Ali abi. Hop hop! Adam arabayı çalıyor lan. Ali abi adam arabayı çaldı.
Dur oğlum dur, çalmadı lan, çalmadı tamam.
Yok abi, Ali abi o araba senin.
Yok lan yok, ben karlı çıktım. Ay, herif de bana motorunu verdi bak, canavar bir şey. <laughs> Atla hadi bir tur gezdireyim. Atla. <laughs> İttir hadi ittir. İttir, kalktır arkadan.
<laughs>
İttir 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 ittir.
Tamam mı?
Dön dön gel gel. Gel zıpla. Ha ittir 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 ittir. <laughs> İttir ittir. İttir, istop etti istop etti, atla.
Tamam.
Atla. Atla. Rallici abi geliyor, motor rallicisi. Zıpla zıpla zıpla. Şampiyonuz oğlum lan biz. Gidiyoruz, açılın lan. Açılın. <laughs>
Baba.
He?
Baba ben bitirdim.
Eh. <laughs> Ben de bitirdim.
Bitirdik baba. Baba oğul birlikte yaptık. <laughs> Birlikte. Al baba.
Yok oğlum o senin.
Yok baba. Senin de bu ev. Sende de duracak. Sonra benim beceremediğim bir şey olursa gelirsen el koyarsın duruma. Sen halledersin.
Öyle diyorsan.
Baba. İki dakika bir oturalım mı?
Aha.
Ee, sizin de rızanız olursa Eyşan'ı isteyelim mi baba? Eğer siz de uygun görürseniz.
Sen hatırlamazsın. Anan daha yeni fena olmuş.
Ben işte öyle bir köşeye çökmüşüm. Gözüme de iki yaş birikmiş. Nereden gördüyse. Koşarak geldin. Ufacık ellerinle yüzümü ha, öyle sildin. Sonra da koştura koştura gittin. Hani görmemişsin gibi.
Hiç hatırlamıyorum.
İşte o gün dedim, Mümtaz dedim, İnsan evlatlarını hiç ayırt eder mi? Etmem elbet, ikinizin yeri ayrı. Ama bu Ömer var ya dedim. Bu senin dünyada yaptığın en iyi şey. İşte Allah bana bu canı bugünleri görmem için vermiş.
Aa, baba?
Bir baba oğluna öyle ana gibi sık konuşmaz. Bir kere de. O gün bugünmüş. Ben seninle gurur duyuyorum oğlum. Allah sana da senin gibi bir evlat versin Ömer.
Alo. Evet benim. Sağ olun. Tabii görüşelim. Bir şeyleri değiştireceğiz. Niyetimiz o. Arayacağım. Desteğiniz önemli.
Ne oluyor ya?
Ne arıyorsun burada?
E, işe aldın, geç kalma dedin. Kapı açıktı.
Ha, şey biz kapalıyız pazartesileri.
Ha. E, iyi. Benim favori dizim pazartesileri izleyebileceğim o zaman.
Kusura bakma demin.
<laughs> Dert değil. O zaman ben biraz...
O zaman yarın.
Ha gideyim.
Yapacak.
<laughs>
Peki.
Tamam diyecektim ki. Hazır gelmişken barda biraz çalışayım mı? Ama git diyorsun, yarın geleyim o zaman.
Lütfen.
İstersen...
Tekrar.
<laughs> Ya biz geçen sefer nasıl konuşabildik o kadar?
Hangi geçen sefer?
Ha. Hiç olmayan geçen sefer, hani hiçbir şey anlatmadığın. Hatta hiç olmayan bu sefer hiç gelmemişim gibi karanlığa karışıyorum.
Bade.
Ha bir de <laughs> kısa film gibi olduk.
Sen bize C D getirdin, onu diyecektin. Sağ ol. Ben de gel istersen biraz barda çalış diyecektim.
Cidden.
Konuşmadan önce söz alacağız. Barı da tertemiz yapacağız, tamam mı?
Mükemmel. Ben iyi başlangıç diye buna derim.
Çok zor bir karar vermem gerek.
Zor bir karar vermen gerek.
Boş ver sen işine bak. Kusura bakma.
Maaşım ne kadar olacak?
Nasıl?
Ben hep böyle yaparım. Diyelim zor bir karar vermem gerekiyor. Mesela bu benim durumumda hangi kıyafeti almalıyım? Espriydi.
Ha pardon ya, ben maaşlı kaldım.
He, iyi kal kal. Şöyle yapıyorsun. Önce kolaylardan başlıyorsun. Gündelik şeylere karar vereceksin önce.
İyi formül.
Ne kadar? Maaşın.
Ha bilmem, düşünmedim.
Sen de hiçbir şeye karar veremiyorsun ama.
Bin lira. İyi midir bin lira?
İyidir. İyi diyorsan iyidir. Kaçta gelmem gerek buraya?
Beş gibi işte. Beşte gelirsin, gece üçte çıkarsın. Pazartesiler hariç.
İyi gidiyorsun ama hızlanman lazım. Şu şişelerdeki içkilerin ölçülmesi lazım. Haftada bir yapayım mı?
Yap. Dur, Tevfik'le beraber yap.
Üniforma giyiyor muyuz böyle mi? Düşünme çabuk.
Ha, hayır, kot pantolon, tişört.
Altı ay sonra zam.
Yok.
Tüh, kandıramadık. Sigorta.
Yok.
Akşam yemek.
Var.
Zor kararını düşün şimdi. Hemen ilk aklına gelen. Hemen.
Yapmam gerek. Yapmam gerek.
Bak. Ne kadar kolaymış.
Evet. Ne kadar kolaymış. Bade işin bittiyse sen çık. Şimdi.
Çok duyuyoruz adını bu ara. Geleyim bir kendim göreyim dedim.
Neyi yaptınız?
Niye geldik sence biz buraya?
Tanışmak için.
Doğru, tanışalım. Belki başkaları yanlış tanıtmıştır bizi sana, ha? Biz mantıklı insanlarız.
Ne güzel.
Mantığın sesini dinleyen insanları severiz. Kim olduğuna bakmayız. Biz başkaları gibi şiddete başvurmayız. İş adamıyız.
Buralarda ne kazanırsan yirmi katı var. Uçak bileti. Atla git. Hayatını yaşa.
Çok cömertsiniz Yusuf Bey. Ama kabul edemem.
İnsan burada kalanları merak eder değil mi? Oraya yazacakların Yusuf Eğir'in güvencesi altında. Benim sözüm. O güvence kapsamı dışında.
O zaman kabul edemem.
Sevgili Ezel, durumun ciddiyetinin farkında mısın?
Her zaman.
Bak, benim derdim insanların canı yanmasın. İlkel insanlar değiliz biz. Peki. Cengiz, sevmiyor musun o çocuğu? Belki, bak belki diyorum. Belki onu sana veririm ha?
Siz belki verirsiniz. Ama ben kendim kesin alırım. Yusuf Bey, siz iş adamısınız. Bana öyle bir şey verin ki ben onu zaten alamayayım.
Nedir o?
Hiçbir şey. Kaleminiz.
Gel, senle küçük bir yürüyüş yapalım.
Sadece ikimiz. Ona varım.
Çıkarın.
Merhaba. Ezel Bey kusura bakmayın, size sormadan misafirlerinize ikram hazırladım ama. Aa, ben sizi tanıyorum. Hoş geldiniz. Buyurmaz mısınız? on iki gibi burada bir kutlama başlayacak da dolar burası birazdan kalmaz. Buyurun lütfen. İçeriden sizi duyunca birkaç arkadaşımı çağırayım dedim. Doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım bilemiyorum.
Hayat kurtardın. Iska.
Sevdim burayı. Güzel yapmışsın.
Daha yeni. Daha da büyüteceğim.
Alem adamsın. Cengiz'i Ramiz'e versek, seni ben alsam. Sevdim seni aslında.
Belki bir gün hep beraber otururuz masaya.
Niye olmasın? Sen ihtiyarı ikna edersin, ben de Kenan'la iki laflarım. Bırakırız bunları ya Allah aşkına. İşimize bakarız ha. <laughs> Bak nereden nereye. Demin ipten döndün. Ama tanıştık. Anlaştık, kaynaştık. Belki de talihin dönmüştür.
Konuşalım. Her zaman beklerim.
Her şeyini öğren. Canlı bırakmayacağım.
Dayı, Eğir buradaydı. Gelme, gerek yok. Bir şey olmadı. Gayet medeni bir şekilde savaş ilan ettik.
Şişt, abi uyudun mu?
Hı hı. Sen?
Hı hı, ben de. Eyşan ablayı düşünüyorsun değil mi?
Yo. Nereden çıktı şimdi?
E, hep onu düşünüyorsun da ondan.
Mert, uğraşma abinle. Erken kalkıyor, alamıyor uykusunu sonra. Uyu bakayım.
Mert. Mert. Uyudun mu lan hakikaten? Bak sana bir şey diyeceğim ama kimseye söylemeyeceğim. Şş, duyuyor musun? Ben yarın Eyşan'a evlenme teklif edeceğim. Mert. Uyudun mu ya cidden?
Abi Eyşan'la evlenince ne olacak? Yani şey mi? Gidecek misin sen şimdi?
Şşt.
Uyuyacağım ben.
Mert, bu dünyada var ya, hiçbir şey, ne Eyşan, ne de başka bir şey seni benden ayıramaz. Anladın mı? Hiçbir şey.
Aynı şey olmayacak ama.
Nasıl?
Gidince aynı şey olmayacak işte. Ben böyle yatakta yatarken bazen şey oluyor. Kabus görüyorum. Böyle uyanıyorum. Dönüyorum senin tarafına. Orada sen varsın ya. Hemen yatıyorum. Çünkü sen varsın ya.
Kardeşim, ben hep oradayım. Beni dünyanın öbür ucuna atsalar, senin bana ihtiyacın olduğunu bileyim. Sen beni çağır. Ne yapar eder gelirim senin yanına. Dünya bir yana, sen bir yana Mert.
Büyüyünce de mi?
Sen böyle seksen yaşına geleceksin. Ben hala seni kolluyor olacağım. Elinde bastonunla git lan diyeceksin. Ama ben gitmeyeceğim başından.
Söz mü?
Söz. Abi sözü.
Mert uyudun mu oğlum?
Ee, uyudum anneciğim.